Tecrübeye dayalı test teknikler. Yaygın olarak kullanılan tecrübeye dayalı test teknikleri aşağıdaki bölümlerde ele alınmaktadır. Hata tahminleme, keşif testi, kontrol listesine dayalı test, hata tahminleme. Hata tahminleme, test uzmanının bilgilerine dayalı olarak insan hatalarının, yazılım hatalarının ve arızaların ortaya çıkmasını sağlamak için kullanılan bir tekniktir. Bu bilgiler aşağıdaki gibidir. Uygulamanın geçmişte nasıl çalıştığı, geliştiricilerin yapma eğiliminde olduğu kusurlar ve bu kusurların sonucu olarak meydana gelen hata çeşitleri, diğer benzer uygulamalarda oluşan arıza çeşitleri, genel olarak insan hataları, yazılım hataları ve arızalar şunlarla ilgili olabilir. Girdi, örneğin doğru girdinin kabul edilmemesi, yanlış veya eksik parametreler. Çıktı, örneğin yanlış format, yanlış sonuç, mantık, örneğin eksik senaryolar, yanlış operatör, hesaplama, örneğin yanlış işlenen, yanlış hesaplama, arayüz, örneğin parametre uyuşmazlığı, uyumsuz türler veya veriler, örneğin yanlış öndeğer atama, yanlış tür. Kusur ortaya çıkarmaya yönelik saldırılar, hata tahminlemenin uygulanmasına yönelik metodik bir yaklaşımdır. Bu teknikte test uzmanının olası insan hatalarının, yazılım hatalarının ve arızaların bir listesini oluşturması veya elde etmesi ve insan hatalarıyla ilişkili hataları tanımlayacak, hataları ortaya çıkaracak veya arızalara neden olacak testler tasarlaması gerekir. Bu listeler tecrübeye, hata ve arıza verilerine dayanarak veya yazılımların neden başarısız olduğu hakkındaki genel bilgilerden yola çıkarak oluşturulabilir. Keşif testi. Keşif testinde, test uzmanı test nesnesi hakkında bilgi edinirken testler eş zamanlı olarak tasarlanır, koşulur ve değerlendirilir. Test, test nesnesi hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak, odak testlerle test nesnesini daha derinlemesine keşfetmek ve test edilmemiş alanlara yönelik testler oluşturmak için kullanılır. Keşif testi sürecini daha sistematik yapmak için oturum bazlı testlerden faydalanılır. Oturum bazlı yaklaşımda keşif testi belirli bir zaman dilimi içinde yapılır. Test uzmanı, test sürecine rehberlik etmesi için test hedeflerini içeren bir test başlatma belgesi kullanır. Test oturumunun ardından genellikle test uzmanı ile test oturumunun sonuçlarıyla ilgilenen paydaşların görüşmesini içeren bir bilgilendirme toplantısı yapılır. Bu yaklaşımda test hedefleri üst seviye test koşulları olarak görülebilir. Kapsam öğeleri test oturumunda tanımlanır ve denenir. Test uzmanı, izlenen adımları ve yapılan keşifleri dokümante etmek için notlar alabilir. Keşif testleri, gereksinimler az veya yetersiz olduğunda veya testler üzerinde önemli bir zaman baskısı olduğunda işe yarar. Keşif testleri, diğer daha resmi test tekniklerini tamamlamak için de kullanılır. Test uzmanı deneyimli, alan bilgisine sahip ve analitik beceriler, merak ve yaratıcılık gibi üst seviye temel becerilere sahipse, keşif testleri daha etkili olacaktır. Keşif testleri diğer test tekniklerinin kullanımını içerebilir, örneğin denklik paylarına ayırma. Kontrol listesine dayalı testler.
Kontrol listesine dayalı testlerde, test uzmanları bir kontrol listesinde bulunan test koşullarını kapsayacak şekilde testler tasarlar, uygular ve koşar. Kontrol listeleri tecrübeye, kullanıcı için neyin önemli olduğu veya yazılımın niçin ve nasıl başarısız olabileceği bilgisine dayanarak oluşturulabilir. Kontrol listeleri otomatik olarak kontrol edilebilecek öğeleri, daha çok giriş-çıkış kriteri olmaya uygun olan öğeleri veya çok genel olan öğeleri içermez. Kontrol listesi öğeleri genellikle soru şeklindedir. Her öğe ayrı ayrı ve doğrudan kontrol edilebilir olmalıdır. Bu öğeler gereksinimlere, arayüz özelliklerine, kalite karakteristiğine veya diğer test koşulu biçimlerine ilişkin olabilir. Fonksiyonel ve fonksiyonel olmayan testler de dahil olmak üzere farklı test çeşitlerini desteklemek için kontrol listeleri oluşturulabilir. Örneğin kullanılabilirlik testi için 10 kriter. Bazı kontrol listeleri zaman içinde kademeli olarak daha az etkin hale gelebilir çünkü geliştiriciler aynı hataları yapmaktan kaçınmayı öğrenecektir. Yeni bulunan yüksek önem derecesine sahip hataların da yansıtılması için yeni kriterlerin eklenmesi gerekebilir. Dolayısıyla kontrol listeleri hata analizine dayalı şekilde düzenli olarak güncellenmelidir. Bununla birlikte kontrol listesinin çok uzun olmamasına dikkat edilmelidir. Ayrıntılı test senaryolarının olmadığı durumlarda kontrol listesine dayalı testler, test süreci için yol gösterici olabilir. Bu kontrol listeleri üst seviye listeler olduğu için gerçek testlerde bazı değişikliklerin ortaya çıkması muhtemeldir. Bu da potansiyel olarak daha büyük kapsama ama daha düşük tekrarlanabilirliğe yol açar.